Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar. Bakalım Yengeç Burcu nezdinde neler olacak bir hafta içinde? Hangi bir hafta bu? Biz seninle şu an ne zaman karşılaştıysak, ne zaman ben senin karşına çıktıysam o andan itibaren geçerli bir hafta. Bakalım neler görünüyor Yengeç burçlarına. Kupa şövalyesi, kupa dörtlüsü, kupa yedilisi. Seni bir düşünceler almış Yengeç Burcu. Böyle bir nostaljikliğin tutmuş, geçmişe dönüklüğün tutmuş, böyle havalarda kapalı, ondan mı bir kasvet bastı acaba sana? Böyle eskilere gitmiş yani aklın, geçmişe gitmişsin. Düşünüyorsun bir şeyleri. Şöyleydi, böyleydi. Böyle birazcık seni sakin, hüzünlü, hafif içe dönük görüyorum bu aralar. Ama bu durumdan çıkıyorsun. Enerjin gelecek, bir yaşam enerjin yükselecek görünüyor. Bunu da yükseltecek olan bir arkadaşın, sanki onunla birlikte bir plan mı yapıyorsunuz, bir yerlere mi gidiyorsunuz, beraber böyle bir şeyler, bir yaşam enerjin yükselecek. Çünkü sen hani şurada kapanıp kapanıp böyle kendi haline kalmaman gereken bir dönem herhalde. Kaldıkça eskilere gidiyor aklın, geçmişe gidiyor. Onun olmaması gerekiyor şu anda. Bir arkadaşınla enerjin yükselecek sevgili yengeç. Böyle gitmeyecek. Bir planlar, organizasyonlar, bir şeyler görünüyor. Devam edelim. Adalet kartı, değnek ikilisi, Azize. Şimdi burada bir işte çok emin adımlarla ilerleyen bir yengeç burcunu görüyorum. Çok eminsin kendinden. İyi ki de eminsin çünkü istediğin gibi olacak. İstediklerin olacak görünüyor. Hayal ettiklerin, düşündüklerin olacak. Böyle bir evraksal işler de var. Onları da hallediyorsun. Gitmeli gelmeli. Ve de şey var. Sanki bir onay alıyorsun bir yerden gibi. Bir izin, bir şeyin izni, oturum izni mi? Bir şeyin onayı mı? Böyle bir şeyler, durumları var. Bu süreç biraz seni yoracak ama sonuç çok güzel görünüyor. Hem de maddi açıdan da sana güzel kapılar açacak olan bir şey. Belki hani farklı bir yerde kendine yaşam kuruyor olabilirsin. Bir sözleşme, anlaşma yapıyor olabilirsin. Çünkü gelir de gelecek diyor. Buyursun gelsin benim güzel arkadaşıma. Devam edelim. Değnek kralı, para kraliçesi, kılıç sekizlisi, para sekizlisi. Şimdi burada birisi var. Ne onunla oluyor ne onsuz oluyor. Ne seninle ne sensiz. Bıraksan gitmiyor, Çağırsan gelmiyor. Tam böyle bir modda birisini görüyorum ben burada. Dengesi ayarı yok. Sevgi var, his var, duygu var ama denge yok. Ve senin böyle elini kolunu bağlamış. Hani diyorsun ki güvenmiyorum, inanmıyorum artık onunla bir şeyler olabileceğine diyorsun. Ama bir taraftan da içinden olma isteği var. Onunla tekrar bir birliktelik olması için. O da zaten sana yine adım atacak görünüyor. Bu iş artık çığırından çıkmış, ok yaydan çıkmış sevgili yengeç. Onu söyleyeyim. Hani bu pek düzelecek gibi değil. Bunun huyu bu. Böyle bir modda. Hani kabul ediyorsan belki böyle kabul edeceğim bunu. Biraz tepesinin tası atık gibi geldi bana. Bir hafta içerisinde tekrar bir iletişim durumu söz konusu olabilir gözüküyor. Şuraya bakalım. Şimdi burada duygusal olarak çökmüş bir arkadaşım var. Hanginiz yoruma yazın ya Allah aşkınıza. Duygusal olarak bu ilk başta açtığım kişi de olabilir. Çünkü aynı şey verdi. Geçmiş, yani bir bitiş var, bir sonlanma var. Buna inanmak istemiyorsun. Diyorsun ki bittiğine inanmak istemiyorum. Bence bitmiş olamaz bu aşk, bu ilişki bitmiş olamaz diyorsun. Tekrar gelmesi lazım, yine başlaması lazım. Ve burada bir kılıç ası var, aslında başlıyor. Ama affetmek. Yani şurada bak kalbini kırmış, gemileri ateşe vermiş. Nasıl affedeceksin ki bütün bunları? Diyorsun ki iyi hoş geldin de şunlar ne olacak? Bana söylediklerin, yaptıkların. Bunlar ne olacak? Ne diyorsun bu konuda? Yani birazcık sen bu kişiyle biraz uğraşacağın gibi görünüyor önümüzdeki süreçlerde. Ama ne onunla ne de onsuz olabilmiş sevgili Yengeç Burcu. Devam edelim. Kılıç Şövalyesi. Bu arada güzellerim, sitemiz yenilendi. Mükemmel oldu. Şu an çok güzel oldu sitemiz. Tam istediğimiz gibi oldu. Yeni kategorileri ekledik. Bize sorular soracağınız zaman bir sürü kategorimiz var artık. Oradan sorularınızı seçip sorabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler ekledik. melysid.com sitemize üye olun. Bir bakın, bir inceleyin derim güzellerim. Yorumcu arkadaşlarımız da zaten hepsi çok iyiler. Alanında çok uzman arkadaşlarımız. Bazılarını zaten tanıyorsunuz. Ben de oradayım zaten. Hep birlikte sizin için yorumlar yapıyoruz. melysid.com sitemize üye olup gelip sorularınızı sormayı unutmayın diyorum. Şimdi buradaki durum bir bekleme süreci var. Bekliyorsun, beklediğine değeceğini söylüyor. Hayatında bazı taşlar yerine oturacak. Biraz zaman var, bekleme süresi var. Bu zamanı ona tanımalısın.
Ya da kendine tanımalısın. Birazcık daha emek istiyor, birazcık daha uğraş istiyor o şu anda aklında olan konu her ne ise. Ama olacak, yani zamanı var. Bekle, zamanı gelince o iş olacak diyor kartın mesajı. Devam edelim. Şimdi burada bir yere gitmekle ilgili bir mevzu var. Uzak bir yere gitmekle ilgili konu. Başka bir yere mi taşınmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bu olacak diyor. Bunun biraz daha zamanı var. Ama bu olacak. Sanki yeni bir yerde yaşam ya da ev almak olabilir. Yeni bir yere taşınmak olabilir. Böyle bir şey görüyorum. Evlenmekle ilgili olabilir ama bu bir haftanın konusu değil. Daha uzun vade veriyor. Bu konuda çünkü kısmetim var. Zamanını bekliyor diyor sevgili Yengeç Burcu. Şimdi soru cevap yapacağız. Sonra da buradan harf çekeceğiz, rakam çekeceğiz. Bakacağız hepsine. Şimdi aklınızdan, kalbinizden geçen sorunuza odaklanmanızı istiyorum. Neyi merak ediyorsanız onu düşünün diyorum. Şöyle bir kartlarımı açtım. Enerjinizi buraya verin diyorum. Aşk, sevgi, birliktelik, mutluluk, desteklenen, sevilen bir aşk. Sevgi bağlarını hissettiriyor bu kart bana. Seviliyorsun ve seviyorsun diyor sevgili Yengeç Burcu. Ama kim? Kim? Doğru kişi mi? Aklındaki kişi mi yoksa bir başkası mı? Çünkü burada sevip sevileceğin bir ilişkiden söz ediyor. Hem seveceksin hem sevileceksin diyor. Karşılıklı bir ilişki var burada. Ve bir şey inanamayacağın kadar gerçek. Belki gördüklerine inanamıyorsun. Şaka olsun diyorsun ama gerçek. Ya da diyorsun ki hani bu kadar mı iyi? Belki bir şeyin çok iyi olması da şu anda senin aklında soru işareti yaratıyor olabilir. Düşündüğünden daha iyi olmuş olabilir bazı şeyler. İnanılmaz ama gerçek diyor kartın mesajı. Hatta belki bir ilişkiye şaşırıyor olabilirsin. Hani inanılmaz ama gerçek şeklinde. Şimdi güzellerim, hazır mıyız? Harfler gelsin. Rakamlar gelsin. Hazır mıyız sevgili yengeçler? Karıştırıyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Bakalım ne gelecek? M harfi, K harfi. Böyle de olmadı. Şöyle yapayım. 4, 5 ve P.
P harfi. P, K, M. Belki senin isminde, soy isminde, belki onun isminde, soy isminde olabilir. Ayın 4'ü veya 5'i olabilir. 4-5 gün içinde olabilir. 4. ayın 5'i, 5. ayın 4'ü olabilir. 45 sayısı senin için bir anlam ifade ediyor olabilir. 45 numara. Belki bir telefon numarası, belki bir kapı numarası ya da 54 rakamı senin için bir şey ifade ediyor olabilir. Böyle gördüm, böyle hissettim. Güzel enerjiler aldım. Eğer ki kendin için soru sormak istersen yeni sitemize üye olup sorabilirsin. melysid.com. Ve tabii ki kanalımıza abone olursan kaçırmazsın videoları senin için çektiğimiz. Çünkü detaylı uzun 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 burçları çekiyorum, anlatıyorum, astroloji çekiyorum, tarot çekiyorum. Sizin sevebileceğiniz, isteyebileceğiniz videoları hazırlıyorum sizler için. Bütün güzel enerjimle. Abone de olursanız ben de mutlu olurum. Böyle ağlayacak gibi de istemiyorum da yani abone olun, anlatabildiysem güzellerim, anlattığınız herhalde işte yaptıklarımız ortada, nasıl çalıştığımız ortada, 3000 küsür tane video çekmişiz. Uğraşıyoruz yani, görüyorsunuz. Takdir etmek için de aşağıdan abone olursanız biz de mutlu oluyoruz güzel arkadaşlarım. Evet, söyleyeceklerim böyle. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Güzel olan her şey sizinle olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere.